Herkese merhabalar. Metin2 TR Marmara sıfırdan App'siz başlangıç serimin 12. videosunun başlangıç konuşması yapacağım. Öncelikle iki video önce hatırlarsanız, yani 10. videoda 1000 abone özel çekiliş yapmıştım. Bütün yorumları kabul edecektim. Öyle yazmıştım. Öyle olacak. Şimdi sizin de karşınızda şöyle videonun linkini kopyalayacağım. Toplam 482 yorum var. Tabi burada benim cevaplarım falan da var. Aynı kişi iki tane mesaj yazabiliyor. Onları da iptal edeceğim ben. Linki şöyle paylaştım. Filter duplicate users diyerek bir kişi iki tane farklı yorum yazdıysa onları iptal ediyoruz tabii. Şimdi hatırlarsınız ödüllerimiz şeydi. Bir adet 50 app kuponu, 4 adet de 30 app kodu verecektim sizlere. Kazanan kişilerin bana ulaşması lazım. Instagram adresimi ben paylaşırım aşağıdan. Ulaşması lazım bana. Şimdiden bunu söyleyeyim. Şimdi kaç kişi katılmış ona bakacağım. 313 kişi. Bu arada şu videoyu düzenle kısmına çekiliş 11 11 2020 10.52 tarihinde sonlanmıştır yazıp kaydediyorum. Bu tarihten sonra yazmanız işe yaramayacak. Tabii bu videoyu bir gün sonra izleyeceksiniz siz. Evet, 313 kişiden şu an herkesin %1'den bile az şansı var. Şu an 50 app kazananı açıklayacağım buradan. Başlatıyorum. Evet, Beyhan Tunahan Ulusoy çekilişe katılan yazmış. Bana Instagram'dan ulaşırsan sevinirim. Bir gün içinde ulaşman gerekiyor bu videoyu izledik, bu videoyu yayınladığımdan sonra. Haberin olsun. Şimdi ikinci kişiyi çekeceğim. Şuradan pick another winner diyerek. Bu kişi 30 app kodu alacak benden. Şimdi çıkan kişi. Evet, Marmara'da oynayan Dadaşan adlı arkadaş, MS hesabı. Bana ulaşman gerekecek. Daha demin de söylediğim gibi. Bir gün içinde bu videoyu yayınladıktan sonra ulaşman gerekecek. Diğer kişiyi çekiyorum. Kasket TV Instagram'ını yazmış. Sir Ege'de oynuyormuş. Sıkıntı yok. Nick Hacı Yatmaz. Bana Instagram üzerinden ulaşman gerekiyor. Ben ulaşmayacağım size. Yani bu videoyu da izlediğinizi bir yerde teyit etmem gerekiyor. Son değil. İki kişi daha var. Evet, iki kişi daha var.
Bakalım bu sefer Yavuz Ulaşkın, ticaret ile video çeker misin? Emeğine sağlık. Dediğim gibi çekilişe katılmasına gerek yoktu kimsenin. Yorum yazmaları yeterliydi. Bu arkadaş da o şekilde katılmış. Bir sonra bu videoyu izliyorsan bana Instagram'dan ulaşmanı tavsiye ediyorum. 30 hep kuponunu kazandın. Tebrik ederim. Bu da son kişimiz, son şanslı kişimiz. 30 hep kazanan Berk Demir. Katılalım bakalım çekilişe yazmış. Bana Instagram üzerinden yazman gerekiyor. Bir gün içinde tekrar ediyorum. Çekilişimiz bu kadar sonlanmıştır. Teşekkür ederim. Herkese selamlar. Bakım sonrası ilk girişimi yaptım. Şöyle şurada hediyeler var, haberiniz olsun herkese. Ücretsiz bir şekilde geldi yeni ürünlerde. Şöyle maskemizi takalım öncelikle. Nesne marketimizden alalım. Bakalım nasıl? Tamamdır. Güzel yakıştı. Saçımız da uygun. Saç rengimizi de değiştirdi galiba ya. Yo, tamam. Gayet güzel oldu. Bu arada aklınızda olsun. Yeni güncellemede C1, C2, C3 artık hepsi farklı pazar haritası. Bence güzel oldu yani, şu bug'a girilen çarlar için bir çare oldu yani. Artık herhalde girmeyecek kimse. Çünkü bir hafta boyunca herkes çok sıkıntı çekti. Bugün event var. Kötü Ruh Kovma eventi var sanırım. Ona katılacağız. Umarım güzel bir getirisi olur. Evet, şöyle event'e ikinci köyde giriyorum. Gördüğünüz üzere ilk kötü ruh kovmamı düşürdüm. Bakalım devam edeceğiz. Evet, bir tane kötü ruh kovma düşürmüştük 10. dakikamda. Yani event başladıktan sonra 10. dakikamda. Daha sonra 40 dakikadır metin arıyorum, metin kesiyorum. Maalesef atmadı. Açıkçası yani böyle bayağı vaktim gidiyor gibime geliyor yani boş yere. Çünkü bunun ederi 20M. Hadi en fazla 25M olsun. Yani gidip balık tutup o parayı çok daha rahat çıkarabilirim diye düşünüyorum. O yüzden eventte şu anlık bunu harcayacağım. Yani bununla kalacağım. Yeterli şimdilik. Evet, hatırlarsınız ki dün Ninja'mı açmıştım. Okla kasıyordum. 20 level yaptım çarımı. Şeye karar verdim. Parayla kastırmaya karar verdim. Ya bu hesapla zaten arka planda oynayacağım için çok bir sıkıntı olmaz. Ama suramda tabii kesinlikle öyle bir şey yapmayacağım. Yani parayla kastırmayı yapmayacağım. Ya sonuçta o da yardımsız, hepsiz oluyor ama yaptırmayacağım. Ben hani zaten itemleri de hep kendim yapmaya çalıştığım için gördüğünüz üzere Efsunlarını da kendim yapmaya çalışacağım çoğunu. Surada öyle ilerleyeceğim ama bu hesabımı kastırmayı düşünüyorum 75'e. Şöyle geçit bileti çıkarmak için hem de içerik olsun diye Razador sandıkları aldım. Geçit bileti şu an yoktu piyasada. Bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle bilgiyi açıyorum. Yavaş yavaş açacağım. Alev taşı geldi. Para ediyor mu bilmiyorum. Ruh kemeri. Bundan para eden ejderha alevi ve Razador yumurtası olduğunu biliyorum. Bunlar hakkında çok bir fikrim yok. Etmiyor. Evet, şimdi yavaş yavaş açacağım.
San düştü bir tane. Bu da sanırım para ediyor biraz. Tecrübe yüzüğü geldi. Güzel, bu da ihtiyacımız olacaktı. Şöyle biraz şunları atalım. İşte tabii 10 gün önce bunları topluyorduk yerden. Hatırlarsınız. Şimdi yere atacak duruma geldik yani ilginç bir şekilde. 11 ort. Zehir kaç ort? 9 ort. Şunları da atalım. Tekrardan açalım. Evet, geçit bileti atmadı. Üzücü. Bir tane geçit bileti gerekiyordu bana. Evet, atmayacak galiba. Çok boş bir açım oldu bizim için. Kötü oldu ya. Sanırım çok kötü oldu benim için ya. Geçit bileti gerekiyordu. Şunlardan para eden var mı bilmiyorum tabii de. Yani edeceğini sanmıyorum çoğunun. Üzücü oldu. Evet, gördüğünüz üzere Yabi ve Altın Ustak kullandım. Aynı zamanda bineğim de var. Arkadaş verdi kasılırken. Şu şekilde kasılıyoruz. Arkadaşı takipteyim. 75'e attırmayı düşünüyorum büyük bir ihtimal. 75'e attıracağım. Yaklaşık 1 won gibi bir para olacak. Ya da 70 M 1 won arası. Evet, şöyle gördüğünüz üzere Ninja'mı 70 level'e kastım. Saati 10M'den arkadaş kasıyor, haberiniz olsun. Güvenilir arkadaştır. Yani bilgelik iksiriyle, pardon saati 10M diyorum, özür dilerim. 10 dakikası 10M. Yani saati 60M'den kasıyor arkadaş. Gayet hızlı kasıyor. Yani 25'ten 70'e şu kadar sürdü. 3 saat bakayım, hatta 3 saat 20 dakikada sürdü. Tabii Yabi falan da kullandım ben. Aynı zamanda liderin kitabı artılı da var. Öyle. Onun dışında bu hesabımda ben sadece şu becerileri master yapacağım. BK okuyacağım. Daha sonra biyologları okuyacağım. Bir süre kalacak, yani uzun bir süre kalacak hatta. Yani ileride ben ninja hastası olduğum için bu çarı en azından BK okuyayım diyorum. Öyle. Şöyle BK okuyabileceğim XP de ayarladı arkadaşımız. Öyle. Birazdan aşağıda arkadaşa parasını verip ayrılacağız. Aklınızda olsun. Nick'i şöyle flip.
Gördüğünüz üzere. Yani kastırabilirsiniz. 10 dakikası 10M'den. Gayet uygun yani. Evet, gördüğünüz üzere 1000 solucanımı aldım yine her zamanki gibi. Balık tutmaya başlayacağım. Bakalım bu sefer 1000'de kaç tane gelecek yabimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere slow motion gidiyoruz. Bunun nedeni de altın ton balığı geldi. Ben bunu serbest bırak dedim. Balık üstüme herhalde bir şeyler sıçrattı. Su sıçrattı. Şöyle bir ıslak kıyafet, hareket hızı eksi 50 oldu. İlk defa yaşadım bunu. Ben de sizle paylaşmak istedim. Şu şekilde <laughs> gidiyoruz yani. Bayağı kötü ya. Gerçekten bayağı kötü. Evet, 1000 solucanımızı kullandık. Açıkçası bu sefer çok verim alamadık. Karbon olta sanki olta gibi davrandı yani bana. Şöyle göstereyim. 3, 4, 8, 10 tane anahtar geldi. 1 adet yabi geldi. 3 tane altın sutak. 3 adet palamut, 1 tane de kadife balığı kazandım. Yani açıkçası 1000 solucana gerçekten değmedi. 1000 solucanda en azından 3 tane karbon olta için diyorum. En azından 3 tane yabi gelmesi gerekiyor. Biraz şanssızlık olsun. Daha sonra devam edeceğim yine balıkçılığa tabii. Ara ara yapacağım. 1000 yapacağım, 2000 yapacağım. Sonra yine 1000 yapacağım. Ya çünkü gün içerisinde en çok getirisi olan bu şey olduğu için, bu yol olduğu için balık tutmayı tercih ediyorum. Tabii ETP çarlarımı da kasıyorum ara ara yan çarlarımı. Öyle. Şimdi pazarıma gideceğim. Bakacağım. Dün kurmuştum. Yaklaşık 20 yok, yaklaşık 14 tane yapı vardı. Tahta kolyelerim vardı vesaire. Sanırım hepsi satılmış, bir arkadaşa baktırtmıştım. Ben de gidip bakacağım. Daha sonra orada kaç para olmuş, o parayı çekeceğim asıl hesabıma. Evet, şöyle göstereyim. Pazarımda sadece palamut kalmış. Yaklaşık 12 tane yabi gitti sanırım. 20 M'den daha fazla kurdum diye hatırlıyorum. Tahta kolyelerim vardı. Onları 5 küsürmeye koymuştum. Onlar gitti. Altın sutaklar, palamutlar, sadece bu kalmış. Bayağı bir paramız olduğunu düşünüyorum. Şimdi pazar çarını kapatıp oradan parayı kendi çarıma aktaracağım. Evet, şöyle gördüğünüz üzere pazar çarımızda 2 won 285 M para olmuş. Gerçekten güzel para yani, 5 won'a yakın para. Şimdi şey yapacağım, depodan won'a çevirip 4 won yapıp kendi çarıma aktaracağım. Bu arada şey yazanlar oluyor yorumlara. Niye parayı şeyden aktarıyorsun? Pazar kur öyle ver falan. Yang'da orası %3 kestiği için Yang'ı öyle vermeyi düşünmüyorum. Yani en azından won'a çeviririm. Oradan gider para. Hani oraya vermiş olurum. Hani won'a çevirip 3M vermiş olurum. Gidip Highway'e 3M vermek istemiyorum yani boşta vergi olarak. O yüzden öyle yapıyorum. Haberiniz olsun. Evet, paraları aktardıktan sonra şöyle 4 won 72 M paramız var. Tabii ki şöyle hatırlarsınız Razador sandığı açmıştım. Onu bana alan arkadaşa ben, yani benim pazar çarımdaydı para. Pazarımı bozmamak için daha sonra vereceğimi söyledim. 1 won 18 M o arkadaşa vereceğim. Sonra Ninja'mı kasan arkadaşa vereceğim 1 won. Öyle yani şu an 3 won'a yakın param var. 2,5 won denebilir. Deminki balık tutuşumda hatırlarsınız bir tane bir gelmişti. Çok bir şey gelmemişti maalesef.
Şimdi bir 1000 tane daha tutacağım. Daha çok bir kar edip yeniden pazar kurmayı düşünüyorum. Şöyle gördüğünüz üzere ninjamızı kastırdık. 70 level arkadaşa. 1 won ve tabi biraz bana indirim yaptı arkadaşımız. O yüzden biraz daha uygun. Normalde daha pahalı oluyor. 7 adet deniz anahtarı sandığı vereceğim. Anlaşmış olacağız. Sağ olasın. Tekrardan söylüyorum. Kastırmak isterseniz arkadaş zaten uygundan kasıyor. Haberiniz olsun. Hem onun işi görülür hem sizin işiniz görülür. Saygılar. Evet, şöyle bu hesabımı 70'e kastırmamla birlikte 3 adet yeşil arttırma efsun, 5 adet arttırma kağıdı ve şöyle 5 adet efsun nesnem olacaktı. Evet, bu şekilde. Şöyle 3 efsun abonos küpem vardı hatırlarsınız. Elant'tan arttırma kağıdı gelmişti. 3 efsun yapmıştım bunu. Tek efsundu. Şimdi bunu 4 yapmayı deneyeceğim. Umarım tek de geçer diyecektim. Geçmedi. Geçti. Çok iyi. İkinciye arttırmamız da geçti. Bunu 5 efsun yaptıracağım biraz sonra. Tanesi 3M'den 4M'den. Belki arkadaşlar çok toplu varmış. Belki ücretsiz basar onu. Bunu da 4 efsun yapacağım. Tamam. Bunu da 5 deyip daha sonra şu efsunları kullanmayı düşünüyorum. Evet, gördüğünüz üzere abonos küpemizi ve Yin Yang zırhımızı 5 efsun yaptırdık. Şimdi efsun deneyeceğim. İnşallah umarım güzel bir şeyler gelir. İlk önce Yin Yang'ı deneyeceğim. 3 tane var. Acaba 1500 EP, 10 şimşek, 10 CP absorbe, 6 rüzgar. 15 pençe. Fena değil aslında ya. Sürgüne de gideceğiz. Şimdilik bu kalsın. Şimdi bunu atmayacağım. Şimdilik kalsın. Fena değil gibi. Bakacağım daha sonra. 10 CP absorbe de var. O da yani Sura için fena değil. Bakalım. Şimdi abonos küpe deneyeceğim. Evet, ilk Efsun'da acaba ne geldi? Yaramaz geldi. Bir tane daha deneyeceğim. Bakalım. 10 ork. Maalesef bu da kötü. Üçüncüyü atıyorum. 10 ölümsüz, 10 hayvan. Yine çok kötü geldi. Keşke güzel bir şey gelseydi ya. Sanki gelmeyecek gibi ya. 10 çifteli, 10 şeytan. Yok. Sonuçta da sanıyorum ki çöp gelecek. Bakalım. Maalesef çok kötü geldi ya. Neyse, sağlık olsun. Şu fena değil. Yani düşüneceğim bunu, ne yapayım. Belki kullanırım. Belki bekletirim. Ölümcülüme iki tane yeşil arttırma vardı. Onları attım. İkisi de geçti. Bir sonraki hedefim de bunu 5 efsun yapmak. Böyle gördüğünüz üzere her zaman pazar haritasına geldiğim zaman BK fiyatlarına bakarım. Bakın 18 beden hava kılıcı BK konmuş mesela. Onu kaçırmıyorum yani. Öyle şeyleri alıp 1 M'de olsa kâra geçebilirsiniz. Bakın bu da 19M. Bunu da alacağım. Öyle. Yabilere de bakabilirsiniz aynı şekilde. Onlarda da ucuza gördüğünüz varsa alırsınız. Daha sonra daha pahalıya satabilirsiniz. Şöyle bakabiliyorsunuz. Evet, 18.75'ten var. 19'dan kurulmuş hep.
Almam herhalde buradan şu an ya. Evet, gördüğünüz üzere bugünkü artı basma seansımıza geldik. Bugün diğerleri kadar kapsamlı olmayacak. Şöyle 12 tane beşgen aldım. 8 tane demir kask. 13 tane de artı 4 abonoz küpemiz var. İlk önce abonozları bitireceğim, deneyeceğim. Daha sonra zırhçıya gidip beşgen ve demir kasları deneyeceğim. Şöyle abonozlarımızı artı, şöyle 2 tane artı 5 vardı, evet. 2 tane artı 5'imiz var. Gerisi artı bir tane artı 0 var. Bunu bir 4 basayım. İlk önce abanozları 9'a kadar deneyeceğim. Geçerse iyi olur, geçmezse sağlık olsun. Artık çünkü şu an itemlerim tamam olduğu için çoğu zevkine basıyorum. Abanozları artı 5 yapınca tekrar kayda gireceğim. Evet, gördüğünüz üzere artı 5'e basarken 2 tane yaktık. Şu an 10 tane artı 5'imiz oldu. Şimdi artı 6'ya basacağım. Evet, yine adaya 2 tane arkadaşımız veda etti. Artı 6 gördüğünüz üzere 8 tane kaldı. Şimdi artı 7'ye deneyeceğim. Evet, her seferinde 2 tane yakıyor. Artı 7'ye 5 tane geçirdik. Şimdi burada sizin karşınızda, yani videodayken artı 8'e deneyeceğim hepsini teker teker. Yandı. Bir adet geçti. Yandı. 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 Şimdi bunu 9'a deneyeceğim. Yandı. Evet, abanoz küpeden zarar ettik. Şimdi bu kasları basmaya gideceğim. Bunlardan da büyük ihtimal zarar edeceğiz. Ama olsun, denemeye değer. Evet, gördüğünüz üzere yine zırhçımıza geldik. Bu bizi çok üzdü. Sonra çok güldürdü. Bakalım şimdi ne yapacak? Şöyle artı 5 demir kaslarımız var. Artı 4 beşgenlerimiz var. İlk önce beşgenleri artı 5'e deneyeceğim. Ondan sonra eş artışlı olarak arttıracağım hepsini. Evet, artı 5'te 2 tane beşgen kaldı. Açıkçası bunlardan da çok umutlu değilim ama en azından bir tanesi 9 çıkartırsam en azından abonus küpedeki zararı karşılayabiliriz. Şimdi hepsini artı 6'ya deneyeceğim. Ondan sonra tekrardan videoya gireceğim. Evet, artı 6'ya şu şekilde geçirdik. Şimdi artı 7'ye deneyeceğim. Tabi biraz yaktı artı 6'dan normal olarak. Artı 7'den sonra yine her zamanki gibi beraber basacağız. Evet, şöyle beşgenleri ve demir kasların hepsini ben 8'e 9'a denedim. 4 adet beşgen geçmişti. Hiç demir kask geçmemişti. Ben videoya başlattığımı sanıyordum. Durdurmuşum o ara maalesef. Sonra durdururken başlatmışım. Sonraki anım videoya falan çekildiğinde fark ettim. Biraz geç oldu tabii fark etmem. 10-15 dakikalık bir video çekmişim boş olarak. Hepsini yaktım. Elde hiçbir şey kalmadı. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi basmaya değerdi. Eğer geçseydi demir kask ya da beşgenden bir tanesi. Bazıları yani, ya da öyle diyeyim. Yani ETP çarlarımıza koyacaktık. Maalesef yapamadık. Olsun. Bugün artı basmadan zarar ettik. Yaklaşık 15-20 M sadece demirciye verdim. Onun dışında artı basmalara 35-40 M harcadım. Elimde olanlar da vardı tabii ki. Onları saymıyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Her gün tabii geçirmek zorunda değiliz. Evet, şöyle günlük at görevimizi yapmaya geldim. Tabii ben 2 günde bir yapıyorum. İki tane hedefe sürü gösterdi. İnşallah ilkinde kabul eder. Bizi yormaz. Görevimizi tamamlayıp geldik. Bakalım ilkinde kabul edecek mi?
Evet, etmedi. Şimdi ikincisini deneyeceğim. Evet, ikincisini de kabul edecek mi bakalım. Evet, ikincisini de kabul etmedi. Evet, üçüncüye de geldik. Bu sefer verir diye düşünüyorum. Bu kadar uğraştırmaz. Evet, yine reddetti. İnanılmaz. Evet, şöyle bir kere daha geldik. Bu sefer kabul etti. Sonunda 5. seviyeye ulaştı. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, ETP'mi kasarken sizleri bir kere daha bir konu hakkında uyarmak istiyorum. Benim fake'imi açıp item isteyenler oluyor. Haberiniz olsun. Dikkatli olun. Özellikle Safa Uysal değil de Sefa Uysal şeklinde bir kişi var. Aktif olarak oynuyor. İtem istiyor. Ben de şahit oldum. Yani bana da yazdı dün. Bir baktım PM. Lan dedim, kendimden PM mi geliyor? Nasıl olur? Hani gerçekten çok inandırıcı oluyor. Tekrardan söylüyorum sizlere. Hepinize söylüyorum. Ben hiçbir şekilde item istemem ve almam. Aklınızda olsun. Yani öyle bir şey olursa yine bana yazın. Ya dediğim gibi istemem hiçbir şekilde. Dikkatli olun yani. Ben bu durumda sorumluluk kabul etmiyorum. Çünkü çok kez uyardım yani. Her 2-3 videoda bir uyarıyorum. Yani sizin de üzülmenizi istemem. Dikkatli olun beyler. Ben ticket de atacağım böyle böyle, yani benim ismimi kullanıp insanlardan item istiyor, item alıyor. Belki de almıştır yani sizlerden. Birkaç kişi uyardı beni yani, haber verdi sağ olsunlar. Ticket de atacağım. Umarım yani bir şey olur, bilmiyorum. Suçtur ama büyük bir ihtimal. Banlanacağını düşünüyorum. Yine de dikkatli olmanızda fayda var her zaman. Şöyle okeyimizi alalım. ETP kasmaya devam. Evet, şöyle bir pazar kuracağım. Fiyatlar şu şekilde. Tabii ben bunları sattıktan sonra herkes herhalde almaya başladı. Fiyatlar düştü. Çok fazla var piyasada. Onun dışında diğerleri normal fiyat. Yabileri 20'den aşağı satmazsanız gerçekten güzel olur. Yani illaki alınıyor çünkü bunlar. Yani siz ne kadar düşürürseniz yani herkes birbirine karına engel olur, yani mani olur. O yüzden gerek yok. Yani 20M ortalama fiyat olsun. Çok acil satacak olursanız 19.5'a satın. Daha fazla inmemenizi öneriyorum ve rica ediyorum. Altın stakları 5.5M'den satıyorum şu anda. Ya biler pardon. Izgara palamutlar 2.5M'ye yakın gidiyor. Şöyle iki tane eşlenmiş olta kurdum. Ve Razador sandığımızdan 100M'lik yani 1 wonluk Razador sandığı açmıştık. Bir tane Petik kitabı sandığı çıkarmıştık. Yani yarısını amorti etmişti. Geçit bileti için açmıştık hatırlarsanız. Onu da kurdum pazara. Şöyle yine her zamanki gibi satıcının karşısına kuruyorum. Evet, şimdi şu koruma taşımızı, zırhımızı deneyeceğiz. İnşallah geçer. İki kere yakmıştı sanırsam. Evet, yine yaktı. Üzücü. 20M 25M arası zarar sokuyor her seferinde. Efsun'u atmıştık bugün. Böyle duracak şimdilik. Hala karar veremedim. Siz de yorumlarınızda belirtirseniz yani. Ateş arıyorum ama yani bu da ya ileride sürgüne de gideceğim için bu da idare eder gibime geliyor yani. Yani en azından o zamana saklayabilirim.
Aynı zamanda biliyorum evet, Suram'ı bugün kasamadım. Hatta dün de kasamamıştım. Yarın biraz daha onun üstüne şey yapacağım. Yani en azından 47 yapmayı düşünüyorum. Ertesi günde 50 yaparım büyük bir ihtimal. Yani açıkçası acele etmiyorum hesap ilerletmede. Zevk ala ala yavaş yavaş korlarımı kasa kasa. Gördüğünüz üzere 45 tane korum var. Tabii daha bugün kasmadım bununla. Onu kasacağım. Balık tutmaya odaklıyım biliyorsunuz her zamanki gibi. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım şu anda. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarınız için ayrıca teşekkür ederim. Umarım daha çok yani beğenmeye devam edersiniz. Videolarımdan sıkılmazsınız. Sıkılmadan vakit geçirirsiniz. Yani az bir sürede olsa. Elimden geldiğince uzatmaya çalışıyorum. Gereksiz tekrar yapmamaya çalışıyorum. Tabii yazanlar oluyor. Çok ığlıyorsun, eğiliyorsun, şey yapıyorsun. Ya ben açıkçası not defterine yazarak konuşmuyorum. Bazıları öyle yapıyor. Yani YouTuber'lardan diyorum. Ya illaki yapan vardır ya da bazıları demeyeyim de. Ya ben öyle yapmıyorum. Doğaçlama konuşuyorum. Tekrar diyorum. O yüzden biraz normal olarak ığlamam normaldir diye düşünüyorum. Elimden geldiğince az yapmaya çalışıyorum. Video editlerinde silmeye çalışıyorum. Ama her gün video attığım için video editleriyle çok uğraşamıyorum. Yani tek tek inceleyemiyorum. O yüzden öyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Umarım beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Herkese saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.